Buraya mı koyuyor?
Evet. Kolay gelsin. Çok mu kıyafet var ütülenecek?
Evet.
Hmm. Çok da güzel ütülüyorsunuz beyefendi. Hmm.
Çok beğendim.
Çok mu beğendin aşkım? Artık anneye ütüde yardım edersin, ev işlerinde yardım edersin, tamam mı?
Tamam.
Aferin oğluma.
Anne suyunu koy bunu.
Anneciğim şakacıktan koyuyoruz. Onun suyu yok ya.
Koydum bunun suyunu.
Prize taktın mı fişini?
Taktım.
Tamam, ısınsın bekle.
Tamam. <laughs> Ben bunun fişini taktım.
Tamam.
Artık tayısı yok.
Evet. Çok da güzel ütülüyorsun.
Artık bu oyun burada bitiyor.
Hmm. Daha bir sürü ütülenecek kıyafetin var.
Evet. Çünkü bunların hepsini ben yapabildim.
Hadi katla bir de onları.
Nasıl kalkayım?
İkiye katla. Katlarsın sen. Hmm. Aferin. Evet. Hani biz dolaba kaldırıyoruz ya, katlıyoruz o şekilde. Evet. Uca doğru getir onu. Aynen. Bakayım.
Biliyorum.
Tamam, o oldu Çağatay.
Ama daha olmadı.
Olmadı mı?
Oldu.
Evet.
Ütüyüm.
Çağatay. Pişt. Bak bak.
Şimdi bunu
Tamam, onu oraya koy. Bir tane ısır.
şimdi
Anne üzülür. Elma. Aferin. Ütün nerede?
teyze beni böyle çeksene. Bakayım bir.
Dur bir daha çekeceğim. Çekemedim. Ütünü de tam göster. Şöyle dönder. Evet. Biraz aşağı doğru tut. Gülümse.
Yumuşak.
Tamam.
Bakayım bir.
Birazdan. Şimdi.
Bakın.
Hı. Bitince görünüyor. Sen geç hadi, işini yapmaya devam et. Bitince görünecek. Yere koyma ama ütünü. Evet. Ütüledin mi?
Hı hı.
Hadi onu katla. Ay ütün düştü. Aa,
Ötüm düştü.
bir şey olmaz. Çağatay. Şşt. Bak bak. Çağatay.
Aferin sana.